Tabii aslında Sayın İl Başkanımız, Meclis Başkanımız ve değerli Doğanyurtlu hemşehrilerimiz, güzel bir gün ve böyle bir güzel günde bizim için aile olarak ayrıca güzel tarafı babamızın hemen çok yakında, şu hemen yaklaşık 50 kilometre ötede Cide'de doğmuş babamızın isminin bu okulda, bu öğretmen evinde verilmiş olması. Doğanyurt her şeye layık, daha fazlasına da layık. Maalesef benim ikinci gelişim Doğanyurt'a ama gelirken şu iklimi, şu doğayı, şu güzelliği görünce herhalde bundan sonra daha çok Sayın Ahmet Başkanımızı rahatsız edip geleceğiz. Doğanyurt hemşehrilerimizle de daha çok beraber olacağız. Teşrifleriniz için, burada olduğum için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı arz ediyorum.